Şimdi B M W'de boya koruma, seramik kaplama denince çünkü özel işlem yapman gerekiyor. Önce kil, boyadaki kil pisliği temizlemek için kil işlemi yapman gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Ve bunun yanında kompleks işlem yaparken altyapıyı hassa cila ile temizleyerek ve bunun yanında çizik giderici ilaçlar kullanarak böyle V I P bir hizmet sunmak zorundasın. Araç üzerinde herhangi bir pislik kalmaması lazım. Boya koruma işlemlerimiz AutoKing Fethiye de temiz ve garantili bir şekilde yapılmaktadır. Bu aracımızın birinci uygulaması şu an seramik kaplama deyince AutoKing Fethiye, A Y T Otomotiv Aytekin Bedel olarak hizmet vermekteyiz.